Sektörümün değerli insanları, tarihler 17 Eylül 2024'ü gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı Bursa'dan üretim yapan ÇATEKS Brode'nin etkinliğinin ikinci gününden de sizlere kareler yansıtmaya devam ediyoruz. Evet, kareler dedim, gerçekten güzel kareler yakalıyoruz. Bakınız değerli dostlarımız, Çateks müşterileri alışverişlerini yaparken istedik ki mikrofonları uzatalım. Onların da bu konuda görüşlerini alalım istedik. Görüşlerini almak istiyoruz çünkü fiyatlar çok cazip. Bu konuda mikrofon uzatmak istiyorum kendilerine izninizle.
Evet.
Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Tanıyalım sizi.
İsmim Hakan. Fatih Ticaret'ten geliyorum. Ürünlere bakmaya geldik. Güzel, uygun fiyatlı, kaliteli ürünler gerçekten. Böyle bir göz gezdiriyoruz şimdilik bakalım. Ondan sonra portföyümüze hangisini alacağız değerlendireceğiz.
Fiyatları sordunuz mu?
Fiyatları sordum. Güzel, hesaplı. Bayağı indirimleri var. Malları da güzel.
Bu tür etkinliklerin sizlere faydalarını sormak istiyorum. Firmanıza faydalarını sormak istiyorum.
Şimdi firmamızda faydası tabii ki oluyor. Şöyle oluyor. Bizim perde sektöründe fiyat çok önemli. Yani müthiş önemli. Tabii aynı ürünü pahalıya almaktansa aynı kalitedeki ürünü ucuz almak daha mantıklı geliyor ki biz de satalım. Ekonomiye bir can verelim. Bu şekilde değerlendiriyoruz bakalım. Ona göre bakıp alacağız yani.
Alırken kazanmak önemli.
Alırken, malı alırken kazanacaksınız zaten. Satarken değil, alırken kazanılır. Ticarette biz de ona göre adım atmaya çalışıyoruz.
Çünkü etrafınız kendinize göre rakiplerinizle dolu.
Aynen.
Bir perakendeciyseniz sağınızdaki solunuzdaki perakendecilerden bir cazip tarafınız olmalı ki, değil mi?
Evet efendim.
O mahallenin ya da o semtin favori perdecisi olasınız.
Tabii ki. Aynen öyle efendim. Çok doğru söylüyorsunuz. Ona göre oradaki potansiyele göre hareket etmek, ona göre mal almak, müşteriye hizmet vermek daha önemli oluyor. Ona göre satış yapacağız.
Peki firmayı, yani Çateks'i çalışıyor muydunuz Çateks'e? Daha önce duydunuz mu?
Evet efendim, yok çalışıyordum. Yaklaşık 2,5 senedir, 3 senedir çalışıyoruz Çateks'le. Ürünleri güzel, memnunuz.
İlişkileriniz nasıl?
İlişkilerimiz çok iyi, şöyle iyi. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda bize sıkıntı üretmeyecek, önümüze sıkıntı yaratmayacak bir firma.
Gerçekten öyle. Hani bir arızamız var, bir şeyimiz var dediğimizde tabii efendim hiçbir sıkıntı yaratmıyorlar. Diğer firmalar gibi değil. Yani şöyle, diğer firmalarda bir sıkıntı ya nasıl yıkamış, nasıl yapmış, bunu müşteri yıkama hatası diye çok gelen olduğunda Çateks bize bu zorluğu hiç göstermedi. Şimdi müşterinizi üzmeyin, ona göre malınıza bakın, hatalı varsa hemen alın diye bize gerçekten bu yönde çok yol açtı. Biz de memnunuz. Kendinden de Allah razı olsun. Satışı bol olsun. Gerçekten güzel malları. Ona göre değerlendireceğiz bakalım.
Efendim sık sık şu cümleyi dile getiririm. Çözüm ortağı önemlidir derim.
Evet.
Şimdi bahsettiğiniz konunun ucu geldi, çözüm ortağına dayandı. Çateks gerçekten size böyle bir muameleyle ticaret aracılığı yapıyorsa siz doğru adreste, zaten doğru firmayla birliktesiniz.
Evet.
O zaman Çateks'in sahibi Sayın Erhan Aydın şu anda bizi seyrediyor.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz kendisine?
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir hizmeti önümüze getirdiği için de gerçekten memnunuz. Aslında Ankara'ya böyle bir şeyler yapılması, etkinlik yapılması gerçekten güzel. Çünkü Türkiye'nin göbeği Ankara. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Tekrarını da dileyelim değil mi?
İnşallah tekrarını dileyelim, yapsınlar, güzel oluyor.
İsteyelim.
Teşekkür ediyoruz kendine.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun efendim.
Efendim şimdi her şehrin kendine göre bir üreticisi, toptancısı vardır elbette. Fakat zaman zaman mentallikten onları kurtarmak, şehre hareket getirmek ya da o bölgeye hareket getirmek, sirkülasyonu biraz daha hızlandırmak adına bu tür etkinliklerin değerli perakendecilerimize ve toptancılarımıza faydalarının olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve diyoruz ki Çateks'i takipte kalın. Çateks'in etkinliğine hepinizi davet ediyoruz. Çünkü Perşembe akşamına kadar bu etkinlik devam edecek. Vesselam.